Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işin başlangıcında kullanabileceğiniz mükemmel bir teknik göstereceğim. Birçoğunuz belki de görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Bir de benden dinleyin. Bu başlangıç şekli badem şekli, badem başlangıç olarak geçiyor ve bakın gördüğünüz gibi ne esneme yapıyor ne de toplama yapıyor. Çok güzel bir başlangıç ve bütün tığ işlerinde zincir çekmeden bu şekilde başlangıçlarınızı yapabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ipim var. 3 numara tığım var. Burada hemen ilmeğimi alıyorum. Başlangıcımız çok çok basit zaten. Şöyle 1 2 3 4. 4 tane zinciri çektim. Tığımın üzerine dolamamı yaptım. İlk zincire, şu bakın ilk ilmek çıkardığımız zincirimiz, orası çok küçük olduğu için batmıyorum. Gördüğünüz gibi sıkılaştırdık. Yani ilk zincirin içerisine batıyoruz. 1 2 2 şeklinde topluyoruz. Görüntümüz bu şekilde badem şeklini aldı. 1 2 3. Bu 3 zincirin boyutunu yakalayacağız burada da yani. Dolamamızı yaptık. Birleşim yerinden şuradan batıyoruz. İlmek aldık. Önce birli, sonra 2, sonra 2. Gördüğünüz gibi yine badem şeklini görüyoruz. Yani buradaki ile buradaki uzunluk eşit olacak ki başlangıcımız düzgün dursun. Yani zinciri çok gevşek çekerseniz burası dar, burası uzun olursa burası aşağı doğru sarkar. Çok aşırı gevşek zincir çekerseniz burada iki zincir çekerek yine aynı şekilde burada üçlü bitirebilirsiniz. 1 2 3 doladım. Birleşim noktasına yüzeysel olarak batıyoruz. 1 2 3 1 2 3 zincir doladım. Yine battığımız yeri şöyle ayrıntılı bir daha göstereceğim. Bakın birleştirdiğimiz noktada en tepe noktasındaki yüzeysel batıyoruz.
Ve bu şekilde başlangıcımızı badem şeklinde yapmış oluyoruz. Yukarıya ilmeklerimizi, trabzanımızı ya da sık iğnemizi nasıl dizeriz? Hemen şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Bakın buraya sık iğne yapmaya başladım. Her bademe 3 sık iğne tam denk geliyor genelde ya da 3 tane trabzan yapabilirsiniz. 2 3. Gördüğünüz gibi başlangıcımızı bu şekilde sık iğne yaparak hazırlayabiliriz. Ama diyorsanız ki trabzan olacak, şöyle kaydırırız. Trabzanı da bakın nasıl başlayacağım. İlmeğimi bir trabzan boyu uzatıyorum, üzerine bastırıyorum. Tığımın üzerine şöyle doladığımda bir ilmek daha oluştu. Aynı boşluktan tığıma ilmek aldım. 2 2 şeklinde bitirdim ve trabzanla yükselmiş oldum. 1 2 ikili trabzan yapıyorum. Burada da son bademimize üçlü trabzan yapmış olduk. Bakın üçlü trabzan tam denk geliyor. Yani 4 yaparsak sıkışık olur. Düzgün durmaz. İsterseniz sık iğne ile, isterseniz trabzanla başlangıçlar için badem modelini kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yaparak, beğeni yaparak, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.